Herkese merhaba. Ben hamileliğimde Covid atlatmıştım son ayında. Ee, onunla ilgili de bir video çekmiştim. Sağ olsunlar e, izleyenler, aynı e, şeyleri yaşayanlar, Instagram'dan, YouTube'dan bana çok sorular sordular. E, dertleştik herkesle. O yüzden de şu an son halimiz nedir, doğum nasıl geçti, bebeğim ne durumda, e, bilgi vermek için bir video daha çekmek istedim. Umarım e, biraz da hamile olan arkadaşlarımıza umut olur, moral olur. Ben Covid'i e, biraz ağır atlatmıştım. E, aslında ağır olma sebebi biraz nefes almakta güçlük çekmemdi. E, bu tabii hamileliğe de biraz bağlı bir şey. Zaten zor nefes alıyorsunuz son aylarda. Yani hiç unutamıyorum. Evden ambulansa gidene kadar belki sadece yirmi adım atmam gerekiyordu. Fakat herhalde yolda boğularak öleceğim, nefes alamayacağım, tamamlayamayacağım gibi düşünmüştüm. Bir hafta oksijen tüpüne bağlı olarak hastanede yatmıştım. Sonra iyileştim, eve çıktım. Yaklaşık üç hafta sonra da zaten bebeğime kavuştum. Ee, ben tabii hamileliğim boyunca kiloma dikkat etmiştim. Saat toplamda on iki kilo almıştım ama Covid'de bunun iki kilosu gitmişti. Her gün düzenli yürüyüş yapıyordum. İşte pilates topunda egzersizler yapıyordum. Aklımca kendimi normal doğuma hazırlıyordum aslında. Fakat Covid'i atlattıktan sonraki ilk doktor muayenemde e, doktor dedi ki, bak sen ilaç tedavisi de gördün, ağır bir şey atlattın. Çocuğunu yeterince strese maruz kaldı. O yüzden no, ne olur bana normal doğum yapacağım deme, bir kere daha strese sokmayalım. Sen de zor nefes alıyorsun zaten dedi. Bu şekilde sezaryen doğuma da karar vermiş olduk. Bir hafta sonra da e, tekrardan kontrole gittim. Artık Özgün'ün e, doğum tarihini belirleyeceğiz. Özgün'ün zaten e, gelişimi neredeyse tamamlanmıştı. Böbrekleri, akciğerleri, kilosu da iki bin beş yüz gramın üzerindeydi. Yani o an bile aslında e, doğum yapmış olsam muhtemelen bir sıkıntı olmadan toparlamış olacaktı. Fakat kilo alımı artık Covid'den sonra karnımda durmuştu. Yani neredeyse haftalık elli gram alıyordu. Bu da demek ki artık hani e, içeride büyüyemiyorum, dışarıda büyüyeceğim, çıkarın beni. Bu duruma ben çok panik olmuştum. E, hani Covid'den dolayı mı etkilendi, oksijensiz mi kaldı, beslenemiyor mu diye. Fakat e, hamileliğin otuz üçüncü ayında falan bile olabilen bir durummuş bu. Yani Covid'den etkilendiğinden mi oldu yoksa doğal sebeplerden mi hiçbir fikrimiz yok ama e, bu önemli bir şey, hayati bir şey değilmiş zaten. Ama dediğim gibi ben işte bunu bilmediğim için ister istemez biraz Covid'de atlattıktan sonra en ufak şeye bile geriliyordum. Bir de doktor işte son muayenede tarih belirlemeye gittiğimizde nasıl etkilendi, ne oldu bilmiyoruz. Çok az vaka var. Benim başıma daha önce e, senin kadar ağır atlatan bir hasta gelmemişti. O yüzden işte doğumdan sonra gözümüzü dört açmamız gerekiyor. Çok dikkatli inceleyeceğiz bebeği falan gibi konuşunca ben e, o an hani böyle başımın üstünden kaynar sular aktı gerçekten. Covid'den beter nefesimi kesmişti o sözler. Hani bir şey olduğundan değil ama e, olma ihtimali bile, çünkü göremiyorsunuz, Çok üzücüydü. Ama tabii artık biliyoruz hamileler e, çok az etkileniyor. Anne karnında bebeklere Covid bulaşmıyor. Uzun vadede etkilerini tabii ki bilemeyiz. Yeni bir hastalık. Ama doğumdan sonra herhangi bir sıkıntı görülmemiş bu zamana kadar. Ee, çok şükür bizim de öyle oldu. Yani ben bu, o zamanlar bunları bilmiyordum. Biz Özgün'ün odasını hazırlamayı da son günlere bırakmıştık. Ben hani Covid'e kadar çok aşırı rahat e, bir hamileydim. Fazla sakindim. Doğuma üç dört gün kala işte anne babalarımız da geldi. Birlikte Özgün'ün odasını hazırlayacağız. İşte bir kısmımız eşyaları yerleştiriyor, çamaşırlarını yıkıyoruz, ütülüyoruz, ya duvarları süslüyor bir kısmı derken herkes çok heyecanlı, çok mutlu ama benim içim içime sığmıyor. Böyle bağıra bağıra ağlamak istiyorum o son duyduklarımdan sonra. Böyle gidiyorum banyoya gizlice ağlıyorum, ağlıyorum, yüzümü yıkıyorum, çıkıyorum. Kendimi böyle ev işine vermiştim. Doğumdan bir gün önceki gece, gece artık on iki bir olmuş saat, ben hala bir, bir yerlerin tozunu alıyorum, bir işler yapıyorum. Yani kendimi oyalamak için böyle meşgaleler arıyordum. Çünkü sığamıyorum evin içine. Bir an önce artık bebeğinize kavuşup neyle karşılaşacağınızı da bilmiyorsunuz. Şimdiki aklım olsa biraz daha rahat olurdum. Daha sakin olurdum. Bir de kendi kendime üzdüm, hep içime attım, yakınlarımla paylaşmadım. Onlarla da paylaşırdım duygularımı. Birbirimizin içini rahatlatırdık en azından. Neyse, yedi Ekim çarşamba günü artık doğum günü geldi. Hayatımın en mutlu günü. Allah'tan sabahtan hemen girdim doğuma, sezaryen olduğu için. Doğum olayı ameliyat işi işin en kolay kısmıydı. Zaten yarım saat anca sürdü ve hemen bebeğimi gördüm, sesini duydum. İnanın ki o duygunun tarifi yok. Bir anda her şeyi unuttum. Bir özgüven geldi, bir mutluluk geldi. O anı anlatamam size. Odamıza çıktık. Ben önden gidiyorum. Arkamdan da bebeğim geliyor. Daha girer girmez içeri eşime hemen Özgü'ye hiçbir şey yok, sağlıklı diye girmiştim. Hiç unutmuyorum. Çok şükür hakikaten de bebeğim sağlıklı. Çok ciddi bir problem yok. Ama tabii bir yanım buruk. Çünkü pandemi dolayısıyla yakınlarım, yani hatta annem babam bile hastanede yanımda olamadılar. Yani bunu gerçekten hiç unutamayacağım. O an e, yakınlarınızla paylaşmak istiyorsunuz sevincinizi. Tabii ki görüntülü konuştuk. Zaten sadece bir gece kaldık. Bir sağlık problemi olmadığı için ertesi gün eve çıktık. Onlar da evde bizi bekliyorlardı heyecanla. Ben de evime çıkmış oldum, rahatladım. Çünkü hastanede sürekli bebeğimi böyle alıp kaçıp eve gidesim geliyordu. Ee, zaten yakın zamanda Covid'den dolayı hastanede yatmışım. O bir travma olarak kalmış. Bir de ister istemez işte o hastanedeki ilk saatler çok önemli olduğu için o hassas Gözlemlememiz gereken bir şey oldu mu olmadı mı diye sanki zamanı ileri saracakmışım gibi bir kaçma isteği <laughs> vardı sürekli içimde. Eve çıkınca tabii annem babama da kavuşunca çok rahatlamıştım. İşte maalesef bu hastalık sebebiyle biz annelerin, anne adaylarının çoğu hevesi kursağında kaldı. Çocuklar sosyalleşemiyorlar. Sevdiklerimize hasret kalıyoruz. İnsanlar e, iş konularında maddi sıkıntılar çekiyor. Yani maalesef tüm dünyayı çok kötü etkiledi. Biz de onlardan biri olduk. Neyse ki e, hepsi geride kaldı. Denir ya sağlık olsun diye. Gerçekten sağlık olduktan sonra gerisinin bir önemi kalmıyor. Çok şükür bebeğim de ben de artık sağlıklı olduğumuz için sanki e, bazı şeyler yaşanmamış gibi unutabiliyorsunuz. E, ardından gelen mutluluk duygusuyla. Neyse, konuyu dağıtmadan doğum sürecine tekrar döneyim. E, bebeğim doğduktan, odaya geldikten sonraki zamanda baktılar kandaki oksijen seviyesi biraz düşüktü. O yüzden e, oksijen verdiler. Ben tabii yine çok panik oldum. Acaba Covid'den dolayı mı diye, ama hemşireler rahattı. E, Covid'le alakalı olacak diye bir şey yok. Bu olabilecek bir şey. Bir de Özgü birkaç hafta erken doğduğu için de tabii olabilir bu. Ama tabii anneyim, ben düşünmeden edemiyorum bunu. Sarılık oldu. Bu da çok normal. Çoğu bebekte olan bir şey. Ama ister istemez ben onu da çok büyüttüm. Çünkü hastalıktan dolayı bir travma kalmış ve azıcık bir şey bile, ufacık bir pürüz bile benim gözümde çok büyüdü. Artık tahammülüm kalmamış sanırım. İçimde üzülüyordum. Ama işte sağlıkla kavuştum çocuğuma ve her gün buna hala şükrediyorum. Tüm o sıkıntılı dönemler geride kaldı. Sarılığı da atlattık. E, sağlığı da yerinde. Bebeğim gözümün önünde büyüyor. Yani bazen düşündüğüm zaman hastalıklı günleri e, sanki o kadar ağır değilmiş gibi geliyor hatta. Ben yaşamamışım gibi geliyor. Çünkü şu an çok daha iyi durumdayız. Sadece e, çok daha fazla önlem alıyoruz, sakınıyoruz gerçekten. Bu da ama bu pandemi döneminde aslında iyi bir şey biraz da. Çünkü bir kere atlattık diye bir daha olmayacak diye bir şey yok maalesef. Ee, buradan tüm hastalarımıza şifalar diliyorum. Umarım yakın zamanda bu hastalığı mazi olarak bahsedeceğimiz günlere kavuşuruz.